Evet, <clears throat> herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoyla gene sizlerleyim. Bu videomuzda sizlere bazı keşfettiğim şeyleri anlatacağım. macOS Sonoma'da, yani macOS'in en son çıkan Sonoma sürümündeki yenilikleri, yani VoiceOver açısından yenilikleri sizlerle paylaşacağım. Yani evet, aman aman da bir yenilik yok ama bir tanesi bayağı güzel olmuş. Bir bakalım. Şimdi şuradan size tek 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 göstereceğim arkadaşlar. 8 tane yenilik var. Başka.
Data kitaplar.
Şimdi şurada, pardon şurada.
Macintosh HD disk bölümü. VoiceOver kullanma kılavuzu aç. Ara uygulama. Arama metni alanı. Boş. Ara.
Şimdi arkadaşlar biraz bekleyelim. Burada sizle <clears throat> paylaşacağım.
Dışında düşey web içeriği. Düş araç çubuğu. VoiceOver araç. İçeri araç çubuğu. Kenar çubuğunu göster. Kenar çubuğunu gizle.
Burada araç çubuğundan kenar çubuğunu göster diyerek.
Dışında. VoiceOver kenar çubuğu tablo içerik başlarken. VoiceOver'daki yenilikler başlar. VoiceOver'daki yenilikler.
Evet, VoiceOver'daki yenilikler.
Dışında da düşey web içeriği. İçeri ve başlık düzeyi 1. Mac'teki VoiceOver'daki yenilikler. macOS Sonoma'daki VoiceOver, Mac kullanırken size daha fazla denetim olanağı sağlayan yeni özellikler sunar.
Evet, şimdi burada 8 tane özellik var arkadaşlar. 8 tane özelliğe bir bakalım. Şimdi burada ilk birincisi neymiş bakalım.
Liste 8 öğe. Uygulamada o an yaptığınız şeyin bağlamına göre özelleştirilmiş VoiceOver ayar grupları arasında otomatik olarak geçiş yapın. 1.8. Bağlantı. VoiceOver etkinliklerini kullanma. Uygulamada o an yaptığınız şeyin bağlamına göre özelleştirilmiş VoiceOver ayar grupları arasında 30, %45. Kapatıp uygulamada o an yaptığınız şeyin bağlamına göre özelleştirilmiş VoiceOver ayar grupları arasında otomatik olarak geçiş yapın.
Evet, uygulamada o an yaptığınız şeylerin bağlamında otomatik olarak geçiş yapın. Yani uygulama ayarlarını uygulamanın bağlamına göre özelleştirin. Mesela Visual Basic'te atıyorum bir şeyde kod yazıyorsunuz. O kodlara göre ayarları özelleştirebiliyorsunuz. Tabi biraz daha sanki profesyonel bir şey yapmışlar. Ya örneğin Word'de yazı yazdınız. O yazı içinde bile o ayarları farklı farklı. Mesela Word'ün yazdığımız yazı içinde bile ayarlar farklı farklı olsun gibisinden Ya da Word'ün dosya menüsünde ayarlar farklı farklı olsun gibisinden ayarları özelleştirebiliyor musunuz? Şimdi burada VoiceOver etkinliğinden bakacağım arkadaşlar. VoiceOver izlencesini açalım.
VoiceOver izlencesi, VoiceOver izle.
MacBook'ta, benim MacBook'ta Sonoma yüklü. FN Ctrl Option ve F8'e basıp VoiceOver izlencesini açtım.
Voice izlence, içeri iz. Voice etkinlikler.
Etkinliklere geldim.
Dışında iz.
Mesela burada
VoiceOver ayar etkinlikler, tablo, seçim yok. İç yine müzik oynatıcı, dışında.
ben İNA isimli bir müzik oynatıcıya etkinlik ayarlamışım.
Bu etkinlik için kullanılacak ayarlar. Ayrıntı düzeyi işaretli değil, onay kutusu.
Devam edelim.
Ayarla, görsel ayarla, ayarla, izle, ayarla, telaf ayarla, sayısı ayarla, dolaşma ayarla, klavye işaret ayarla, web işaret ayarla, hızlı dola ayarla, ses ayarla, braille ayar, geç bu etkinliği şunlar için otomatik değiştir.
Şimdi bu etkinliği şunlar için otomatik değiştir diyor.
Bağlamlar. Seç, bağlamlar, menü düğmesi.
Şimdi bağlamlar seç diyor. Devam edelim.
Uygulamalar ve web siteleri. Seç, uygulamalar ve web siteleri, menü düğmesi.
Gibi. Ama bu şu zaten vardı.
Uygulamalar, seç, uygulamalar ve web siteleri, menü düğmesi.
Bu zaten vardı ama
Uygulamalar, seç, bağlamlar, menü düğmesi.
bu bağlamlar yoktu arkadaşlar. Diğer Sonoma öncesi sürümlerde <coughs> pardon, bu bağlamlar yoktu. Açıyorum bunu.
Menü 9 öğe, M.
Pardon.
Dolaşma, sözcük işleme.
Sözcük işleme yazın Word'de sözcük işliyorsunuz. Yani sözcüğün içinde bile farklı yapabiliyorsunuz bu bağlamları. Hani ne olduğunu bilmiyorum, tam deneyimlemedim ama neler varmış başka?
Hikaye. Mesajlaşma.
Mesajlaşma.
Sosyal medya. Hesap tablosu. Dosya sistemi. Kaynak kod. Konsol. Tümünün seçimini kaldır. Tümünün seçimini kaldır. Soluk.
Soluk diyor. Hiçbirini seçmedim çünkü.
Menü kapatıl.
Yani böyle bir şey koymuşlar. İnşallah ileride deneyimleyebilirsem size anlatacağım. Şimdi ikinci yeniliğe geçelim.
Finder, masaüstü, Macintosh. Finder, bir çalışan uygulama seçici menüsü, 2, sistem, stop, sistem, voiceover, voiceover, bağlan, uygulama doğan yaptığınız şeyin bağlı.
Şimdi ikinci yeniliğe geçiyorum.
Bağ konusuna bakın. VoiceOver'ın öndeki girinti miktarını belirtmesini sağlarken girinti başına boşluk sayısını özelleştirebilirsiniz. Bu, program kodu okurken ve yazarken yararlı olabilir. 2.8.
Evet.
Kod, VoiceOver'ın öndeki girinti miktarını belirtmesini sağlarken girinti başına boşluk sayısını özelleştirebilirsiniz.
Mesela
Bu, program kodu okurken ve yazarken yararlı olabilir. 2.8.
girinti. Bunu
Bağlantı, boş alanları duymak için VoiceOver'ı kullanma. Konusuna bakın.
evet, boş alanlar için. Şimdi burada bakıyorum.
Önce Ventura'da önceki sürümde bakıyorum.
Crucial X6 disk bölümü. Canlı borsa arma.
Şimdi burada VoiceOver izlencesini açıyorum. Önceki macOS sürümümde.
VoiceOver izlencesi açık. VoiceOver otu izlence kategorileri ta, içi ayrıntı konuş ayrıntı dışı konuşma seçildi.
Ayrıntı düzeyine geliyorum.
Braille sekme metin sekme 3 5.
Metin.
Duyurular sekme 4 ipuç duyurular seçil ip fare imleci 1 niteleme tuşu büyük harf kilidi tuş tablo satır sorgu büyütme değişik VoiceOver imleci VoiceOver imlecinin ses sonuç VoiceOver imlecinin alt araç çubuk konuş Braille metin duyurular metin seçildi.
Burada metin sekmesine geliyorum.
Duyurular ipuçları noktalama bazıları yinelenen noktalama ilk 3 kez yinelenen boşluklar hiçbir şey yapma yinelenen boşluklar açılır düğme menü 3 öğe sayıyla seslendi ses sonuç al
Yinelen boşluklar açıyorum. Sayıyla seslendir. İki boşluk var diye devam edelim.
menü kapat. Öndeki tab ve boşluk girintisi.
Evet, öndeki tab ve boşluk girintisi.
Hiçbir şey yapma. Öndeki tab ve boşluk girintisi. Menü 6 öğe 10 boşluk ve tab sayısını seslendir. Düzey ile seslendir. Girinti başına 2 boşluk.
Evet, bura Ventura arkadaşlar
Düzey ile seslendir. Girinti başına 4 düzey ile ses. Girinti başına 2 boşluk. Düzey ile ses. Girinti başına 4 boşluk. Düzey ile ses.
gibi. Şimdi aynı şeyi Sonoma yüklü ve laptopumda açıyorum. VoiceOver izlencesini.
VoiceOver izlencesi. VoiceOver otur izlence. İçeri ayrı konuşma. Ayrıntı düzey dışında.
Ayrıntı düzeyine geldim.
Konuşma. Braille sek.
Bu şu anda bu Sonoma.
Metin sekme 3 seçildi. Metin.
Metin sekme girelim.
Duyurular, ipuçları, noktalama, bazıları, yinelenen ilk 3, yinelenen boş, hiçbir satır, hiçbir yinelenen boşluklar, hiçbir şey yap.
Yinelenen boşluklar bakalım.
Menü 3 öğe, onay işaret, sayıyla seslendir, ses sonuç al, menü.
Ses tonu çal. Devam edelim.
Satır girintisi, hiçbir şey yapma, satır girintisi, açılır, menü 5 öğe, onay işaret, boşluk ve tab sayısını seslendir.
Şimdi boşluk ve tab sayısını seslendir.
Seslendirme düzeyi, ses düzeyi, düzeyi özelleştir 3 nokta.
Burada düzeyi özelleştirebiliyorsunuz. Bu Ventura'da yoktu mesela. Girelim.
İçerik %4, İçerik girinti başına saptanmış boşluk sayısı 4, İçerik seç %3, vazgeç düğme, tamam düğme.
Burada boşluk sayısını, evet.
Vaz %4, girinti başına saptanmış boşluk sayısı 4, İçerik seç.
Burada boşluk sayısı kod yazarken geçerliymiş bu.
Tamam, satır girintisi, tamam, vazgeç düğme.
Gibi.
Hiçbir şey yazarken hiçbir şey yapma. Menü 5 öğe, onay işareti, hiçbir şey yapma. Boşluk ve tab sayısını seslendir.
Evet, boşluk ve tab sayısını seslendir.
Seslendirme düzeyi.
Öbüründe direkt boşluk ve tab sayısını işte 2 boşluk 4 boşluk sesini seslendiriyordu. Burada istediğiniz gibi özelleştirebiliyormuşsunuz.
Boşluk ve tab sayısı. Boşluk yazarken şunları boşluk ve tab sayısını sesle. Yazar karakterler ve söz yazı boşluk ve menü 5 hiçbir şey yapma. Hiçbir şey onay işareti boşluk ve hiçbir menü satır girintisi hiçbir şey.
Şimdilik hiçbir şey yapma dedim.
Çünkü hani çok kullanmıyorum bu.
Yazı karakterler ve imleci taşı, imlecin geçtiği metin özel hiçbir şey yapma. Metin
Şimdi devam edelim.
Finder, Finder, masaüstü, Mac Find uygulama seçici menü, sistem, sistem sorgu kutuları, voiceover, voiceover, voice konusuna bakın. VoiceOver ile Siri ses konusuna bakın.
Şimdi diyor ki
VoiceOver ile Siri seslerini kullandığınızda bu
üçüncü şeye geliyorum.
VoiceOver ile Siri seslerini kullandığınızda bu sesler hızlı konuşurken daha doğal ve etkileyici gelir. 3.8.
Evet.
Bağlantı, VoiceOver'ın ses ayarlarını değiştirme
Buna ses ayarlarını değiştiriliyor ama şimdi bazı şeyler ilk güncellemede yayınlanmayabilir. Tabi daha 14.0'lı 14.1 güncellemeleri falan gelecek. Orada bakalım ne gibi değişiklikler olacak ama ben bu üçüncü maddede <clears throat> fazla bir değişiklik görmedim. Tam tersi, evet, Siri seslerindeki bazı telaffuz sorunları 3 yıldır devam ediyor. K harfine S ya da T benzer bir telaffuz söylüyor. Yani Siri seslerindeki, yeni Siri seslerindeki erkek ve kadın Siri seslerindeki telaffuz sorunu hala düzelmiş değil. Devam edelim.
konusuna bakın. VoiceOver artık pencere noktaları ile web noktaları arasında ayrım yapmaz. Hem uygulama pencerelerinde hem de web sayfalarında hızlı bir şekilde dolaşmak için pencere noktalarını kullanabilirsiniz. 4.8.
Yani önceden mesela uygulama hızlı dolaşma rotorunda olsun ya da önceden web noktalarıyla pencere noktaları ayrı ayrı rotorundan seçmeniz gerekiyordu. Şimdi tek rotora biriktirmişler. Tamam, güzel ama benim için yani olmazsa olmaz bir yenilik değil yani. Daha başka şeylerin olmasını isterdim.
Bağlantı, uygulama konusuna bakın. VoiceOver, yalnızca ok tuşlarını veya tek tuşları, tuş birleşimleri yerine kullanarak dolaşmanızı sağlayan hızlı dolaşma ile ilgili iyileştirmeler sunar. 5.8.
Evet, iyileştirmeler sunar diyor. Mesela hızlı dolaşmayla ilgili iyileştirmeler sunar. Bakalım.
Bağlantı, uygulamalarda ve web sayfalarında VoiceOver hızlı dolaşmayı
Şimdi buradaki önce macOS Ventura'daki hızlı dolaşmayı açalım önce.
Yazarken şunları seslendir.
Şimdi burada ne yapıyorum arkadaşlar? Sağ ve sol oka basıyorum.
Hızlı dolaşma kapalı, hızlı dolaşma açık.
Evet, bu Ventura yüklü bilgisayarımda.
Araç çubuğu, VoiceOver izlence, izlence kategorileri, içeriği,
Kumandaları seçiyorum.
kumandalar, dışında,
Hızlı dolaşmaya geliyorum.
sayısal, klavye, hızlı dolaşma, seçildi, hızlı dolaşmayı etkinleştir, işaretli onay, sol ve sağ ok tuşlarıyla hızlı dolaşma, hızlı dolaşmayı kullanırken tek tuşla web sayfasında dolaşmayı etkinleştir, işaretli değil, onay kutusu.
Evet, web sayfasında dolaşmayı etkinleştiriyoruz fakat biraz mesela YouTube gibi ya da özellikle yazma alanlarına geldiğimizde bu web sitesini hızlı dolaşma modunu, yani tek tuşla hızlı dolaşma modunu kapatmamız gerekiyordu. Ama Sonoma'da düzeltmişler.
Komut eta düğme. Yardım düğme. Yardım.
Şimdi komut ata diyelim.
Komut eta düğme. İçeri sol. Hızlı oklar. Niteleme tuşu açılır düğme. Hızlı dolaşma tablo. Seçim yok. Sola sol yok. Dış ok. Hızlı dolaşma tablo. Satır 1 10. Sol yok. Sola oklar. Niteleme tuş.
Burada
Menü 2 tek tuşlar.
tek tuşlar
Tek tuş. Hızlı dolaşma tablo. Satır 1 40. Ünlem işareti. Bir önceki başlık düzeyi 1 bul menü düğmesi seçildi. Ekle düğme. Sil düğme. Daha fazla. Bitti. Daha fazla hızlı dolaşma bilgisi düğme.
gibi.
Bitti. Bitti. Saptanmış düğme.
Burada çok bir şey yok arkadaşlar.
Komut eta düğme.
Hızlı dolaşmayla. Şimdi şeye gelelim. Sonoma'ya gelelim.
Konusuna bak. Bağlantı. Uygulama.
Şimdi
VoiceOver izlenci. VoiceOver yanlış yazı. Ara arama. VoiceOver izlence kategorileri. İçeri izlence kategorileri. Tabii kumandalar.
kumandalara bastım.
Dış iz sayı klavye sekme sayısal klavye hızlı dolaşma seçildi.
Hızlı dolaşmaya gelelim.
Ok tuşuyla hızlı dolaşmayı etkinleştir. İşaretli onay kutusu.
Devam edelim.
Tek tuşla hızlı dolaşmayı etkinleştir. İşaretli değil onay kutusu.
Bu sanki web dışında bir yerlerde daha, mesela Word gibi yerlerde kullanılıyor mu? Bakacağım, test edeceğim.
Sağ ve sol ok tuşları kullanılarak ok tuşuyla hızlı dolaşmanın açılmasına veya kapatılmasına izin ver. İşaretli onay kutusu.
Evet. Yani buna basarsak
Tek ok tuşuyla hızlı dolaşmayı etkinleştir. İşaretli onay kutusu.
evet.
Tek sağ ve sol ok tuşları kullanılarak ok tuşuyla hızlı dolaşmanın açılmasına veya kapatılmasına izin ver. İşaretli onay kutusu.
Evet, buna işaretsiz yaparsanız, şimdi işaretsiz yapıyorum.
İşaret.
Bakın sağ ve sol okla hızlı dolaşmayı açamıyorum. İlla izlenceden girmek gerekiyor. Şimdi işaretledim.
İşaret.
Bakın sağa sola basıyorum.
Ok tuşuyla hızlı dolaşma kapalı. Ok tuşuyla hızlı dolaşma açık. Hızlı dolaşmayı açıp kapatırken.
Evet, hızlı dolaşmayı açıp kapatırken diyor.
Seslendir. Hızlı dolaşmayı açıp kapatırken açılır düğme.
Boşluğa basıyorum.
Menü 2 öğe ses tonu çal.
Bir ses tonu çal diyelim.
Ses tonu.
Şimdi sağ ve sol oka basıyorum. Evet. Aynı gördüğünüz gibi bu şekil yapmışlar.
Menü 2 öğe.
Gene seslendir diyorum.
Menü 2 öğe. Seslendir. Menü kapat. Komut eta düğme. Yardım düğme.
Burada komut atama bölümü gene diğeriyle Sonoma'yla, aman pardon Ventura'yla aynı.
Arar büyük sim kapat kapat düğme.
Şimdi
Sim büyük ara arama metni. VoiceOver izlence izlence.
Devam ediyorum gene o kaldığı yerde.
Finder. Finder, masaüstü, karakter Finder, masaüstü, uygulama seçici menü, sistem, sistem, voiceover, kullan, voiceover, voiceover, bağlantı, uygulamalarda ve web sayfa konusuna bakın.
Devam edelim.
Desteklenen iki boyutlu yenilenebilir kod, voiceover, yalnızca ok tuşlarını ve bağ konusuna bak.
Evet, şimdi dördüncü diğer yeniliğimize geliyoruz. Şimdi
Desteklenen iki boyutlu yenilenebilir Braille ekranlarını Mac'inize bağlayabilirsiniz. 6-8. Bağlantı, macOS tarafından desteklenen USB ve Bluetooth Braille ekranları konusuna bakın.
evet,
Desteklenen iki boyutlu yenilenebilir Braille.
yani iki boyutlu yenilenebilir ekranını bağlayabilirsiniz diyor. Yani şöyle de mesela birini birinci ekranınız olarak kullanır, diğerini de ikinci ekranınız olarak kullanabilirsiniz gibi bir ibare. Yani iki tane Braille ekranı aynı anda destekleyebiliyormuş. Benim anladığım kadarıyla bu arkadaşlar. Buna bakamayacağım. Evet. Ama şurada Braille konusuna gidelim.
VoiceOver izlencesi. VoiceOver izlence kategorileri, içeri, Braille, dışı çeviri, seçil, yerleşim, sek, durum, sek, ekranlar, çıkış, ekranlar, seçildi, Braille ekranları, boş, tam ekran bulunamadı.
Braille yapalım. Ekranlar diyelim.
Bir USB Braille ekranı bağlayın veya bir Bluetooth Braille ekranı ayarlamak için ekleyi tıklayın. Ekle, düğme, sil, sol, şuradan girişe izin ver. Birinci Braille ekranı, şuradan girişe izin ver, açılır düğme.
Burada
Menü 3 öğe, onay işareti, tüm Braille ekranları, hiçbir Braille ekranı.
tüm Braille ekranları, hiçbir Braille ekranı gibi. Mesela tüm Braille ekranları ya da şöyle de olabiliyor. İki Braille ekran aynı anda kullanılabiliyor. Mesela iki kişi bu Braille ekranı bağladıkları zaman
Menü kapat.
mesela aynı bilgisayarda iki kişi işlem yapabiliyorsunuz. Mesela ikinizin de Braille ekranı bağlıysa aynı kişi burada işlem yapabiliyor. Ben bunu anladım. Devam edelim.
Finder, Finder. Uygulama seçici, sistem, sistem sor, voiceover, voiceover, bağlantı, desteklenen iki boyut, bağlı konusuna bakın. VoiceOver, Braille matematik denklemlerini temsil etmek için Nemeth kodunu kullanabilir. 7-8.
Evet, burada çevir modunun Mehmet kod bir şey Nemeth kodunu kullan işaretli var denklemler şeyinde. Yani matematiksel ifadelerde bunu kullanabiliyor. Bunu matematiksel işlemi yapanlar için önemli olabilir. Böyle bir yenilik gelmiş Braille ekranla ilgili.
Bağlantı konusuna bakın.
Devam edelim.
Klavye işlev tuşlarını F1, F2 ve benzerleri Braille ekranınızdaki tuşlara atayabilirsiniz. 8-8.
Braille ekrandaki tuşlara yani klavyedeki F1 yani F1 ile Braille ekranda farklı imlece gitsin. F2 ile Satır satır gitsin falan. Bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bağlan konusu liste sonu. Ayrıca bakın.
Zaten gördüğünüz gibi.
Finder.
Şimdi şöyle yapacağım. Burada Ventura ile Sonoma'yı kıyaslamak amacıyla burada bir web sitesi açacağım.
Yardım, komut eta.
Buradan şu anda Venture'dayım arkadaşlar.
Finder,
Mac Mini bilgisayarımdayım.
Safari, arama. Safari, kişisel, konumu aç. M, B, I, S, nokta, E, B, O, V, nokta, T, R. Menü kapatılıyor. Araç çubuğu, TC Milli Eğitim.
Şimdi
TC, M, TC, I, bak, bağlantı, virgül, form denetimleri, dolaşma, form denet, kullanıcı adı, I çizgi.
mesela şimdi burada VoiceOver Q'ya basıyorum.
Tek tuşla hızlı dolaşma açık.
Şimdi
Kullanıcı adı I çizgi Türkiye Cumhuriyeti kimlik no, gerekli geçersiz veri, metni düzenle.
buraya yazalım.
Başlık bulunamadı.
Bakın.
Başlık bulunamadı.
Burada ya etkileşime girmeniz lazım.
Başlık bulun.
Bakın. İşte ne oldu? VoiceOver çakışması oldu.
Dışında güvenli.
Yani
Kullanıcı adı I çizgi Türk.
burada olmadı. Şimdi bir de yani tek tuşla hızlı dolaşma modunu açtığımda yazı maalesef çakıştı. Direkt VoiceOver'ın hızlı dolaşma kısa yolları devreye girdi. Halbuki
Safari'den Finder.
bir de Sonoma'da girelim aynı işlemi.
Macintosh.
Burada Sonoma'da gireyim aynı işlemi.
Dak. Finder açık 1.24. Safari, Finder, Safari, menü kapatılıyor. Arama yapın veya web sitesi.
Burada
M, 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 B, M, M, 3, M, M, B, M, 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 TC Milli Eğitim Bakanlığı web içeriği.
şimdi burada girdim.
T, T, C, İç Bakanlığımız.
Burada
Form denetimleri. Kullanıcı adı eğik çizgi Türkiye Cumhuriyeti kimlik no.
bakın burada da yine VoiceOver Q ile
Tek sorgu kutusu, kullanıcı adı, şifre, gerekli kullanıcı adı eğik çizgi Türkiye Cumhuriyeti kimlik no, gerekli geçersiz veri, metni düzenle. Kullanıcı adı eğik çizgi Türkiye Cumhuriyeti. Tek tuşla hızlı dolaşma kapalı.
pardon.
Tek tuşla hızlı dolaşma açık. Kullanıcı adı eğik çizgi Türkiye Cumhuriyeti kimlik no, gerekli geçersiz veri, metni düzenle. Kullanıcı adı eğik başlık bulunamadı.
Burada mesela yazıyorum. Pardon.
Kullanıcı adı eğik, menü kapatılıyor. Sözcük, şifre, metin sonu, gerekli.
Evet, burada da iyileşti diye düşünmüştüm ama
Dışında kullanıcı adı eğik çizgi Türkiye Cumhuriyeti kimlik no, gerekli geçersiz veri, metni düzenle.
burada
Kullanıcı ok tuşuyla hızlı dolaşma kapalı. Kullanıcı adı eğik çizgi Türkiye Cumhuriyeti kimlik no, gerekli geç başlık bulunamadı. Kullanıcı adı eğik çizgi Türkiye Cumhuriyeti kimlik no. Başlık bulunamadı. İçeriği metni düzenle.
da düzeldi zannediyordum.
5. 5. Metni düzenle, gerekli geçersiz veri.
Ama burada metinle etkileşime girebiliyorsunuz.
Diğerinde bu pek mümkün olmuyordu. Bunda biraz daha düzeltmişler ama daha bence kat edilmesi gereken yollar var mı?
Safari'den Finder.
Evet var arkadaşlar. Maalesef ya bazı iyileştirmeler tam olarak yapılmamış ama gene de güzel mi? Güzel. Yani siz de yorumlara yazabilirsiniz. Aman aman bir yenilik yapılmış mı yapılmamış mı?
Proje.
Değil mi?
Yardımı göster. Proje özellik. Proje. Film. Yardım. Proje. Ortam. Kayıt yapın. Durdur. Düğme.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldim. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir eksik olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.